Evet arkadaşlar, dördüncü testimizi çözmeye devam edelim. Tekrar amaçlı çözdüğümüz bu testlerde karışık, karma testler çözüyoruz ve tekrar amaçlı dikkate alıyoruz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Bazı taralı alanlar verilmiş ve bunlar Türkiye'de erozyonun etkili olduğu alanlar. Buna göre işte İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi özellikle kurak, yarı kurak alanlarda ve bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde erozyon şiddetinin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre bu alanlarda rüzgar daha çok etkili olan dış kuvvet olmakta. Mantar kaya, şahit kayalar, tafonni dediğimiz küçük oyuklar ya da kovuk dediğimiz kısımlar, yine kumullar e, rüzgarın özellikle oluşturduğu şekiller arasındadır. Ama yalıyar diğer adıyla falez özellikle dalgaların oluşturduğu bir şekildir. O yüzden burada denize de kıyısı olmadığı için yalıyarın tabi görülme ihtimali söz konusu değildir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır. Evet, diğer sorumuzda akarsuların özellikle oluşturduğu bazı ovalar var. Buna göre deniz doldurması sonucu oluştuğu kısımda dikkate alırsak delta oluyor. Ki aşağıdakilerden hangisi bir delta ovası değildir? Çarşamba, Bafra gibi ovalar Karadeniz'de bulunan önemli delta ovalarımız. Silifke Akdeniz, Çukurova Akdeniz ama Bursa Ovası bir delta ovası değildir. Bursa Ovası'nı biz tektonik ya da dağ eteği kısmında değerlendirebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Diğer sorumuzda yukarıdaki ovalardan hangisi alüvyal dolgulardan oluşmaz demiş. Özellikle Bafra delta ovası ki alüvyal akarsuyun taşıdığı alüvyonları biriktirmesiyle oluşuyor. Yine deltalar kısmında tabi değerlendirdiğimizde Bafra dışında Gediz, Çukurova yine bir delta ovası. Bunlar özellikle baktığımızda alüvyonlarla birikme sonucu deniz içinde oluşmuş delta ovalarını oluşturuyor. Ama Antalya Ovası'nı dikkate aldığımızda bu bizim özellikle karstik oluşumlu bir ovamız. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmaktadır. Evet, geniş tabanlı vadiler ülkemizdeki akarsuların yatak eğimlerinin azaldığı yerlerde ortaya çıkar ve genellikle orta ya da aşağı, yani denize döküldüğü kısımlarda aşağı çığır kısmı e, döküldüğü kısım oluyor. E, o çevreyi dikkate alıyoruz. Buna göre Türkiye'de tabii geniş tabanlı vadilerin oluşması için daha düzlük alanlar ve özellikle kıyıya yakın yerlerde tabii daha fazla görüldüğünü söyleyebiliriz. Çünkü deniz seviyesine de yaklaşıyor bu alanlarda. Ki bunlar içerisinde bu özelliği gösterebilecek Gediz Nehrimiz var. Araskura Doğu Anadolu, özellikle Doğu Anadolu'da bildiğimiz gibi yüksek bir alan. Daha çok yukarı çığır kısmı orada dikkate alınabilir. Yani Fırat aynı şekilde, Dicle aynı şekilde Doğu Anadolu'dan kaynağını alan akarsularımız. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı Gediz olarak dikkate aldık.
Evet, haritada özellikle beş tane akarsu verilmiş. Bu akarsularla ilgili yukarıda bir açıklamamız var tabii ki. Buna dikkate, bunu dikkate alırsak dağların daha çok kıyıya, deniz kıyılarına paralel uzandığı alanlarda özellikle içten gelen akarsuyun bu dağı yararak oluşturduğu vadilere biz boğaz vadi diyoruz. Ki boğaz vadilerin genelde görüntüsü profil şekline dikkate aldığımızda U harfine benziyor. Ki bu vadiler özellikle Akdeniz ve Karadeniz'de daha çok görülebiliyor. Örneğin Ege'de dağlar kıyıya dik uzandığı için genelde akarsu kıyıya ulaşırken önüne bir engel çıkmıyor. Ama özellikle Torosları aşan akarsularımızı dikkate alırsak, örneğin işte geldi iç kısımdan Toroslarla karşılaştı. Burada ne olacak? Bir e, aşındırma yapacak. İşte o aşındırıp geçtiği kısımda oluşan vadilere biz e, Boğaz Vadi adını veriyoruz. Yine şu kısımda Toroslar devam ediyor. Yine burayı yarma dediğimiz kısımda U şeklinde bir e, Boğaz Vadi oluşturacak. Yine Kuzey Anadolu dağlarının olduğu alanlarda biz bu tür vadileri görebiliyoruz. Ama Ege'de dediğimiz gibi bir engel çıkmadığı için direkt denize ulaştı ve bu tür bir vadi oluşumu daha zor oldu. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Evet, altıncı soruda kanyon vadiler daha çok karstik arazilerde görülüyor. Özellikle farklı dirençteki kayaçların aşınmasıyla oluşuyor. Ee, tabii daha çok dediğimiz kısımda diğer alanlarda görülmez gibi bir şey yok tabii ki. Daha fazla görüldüğü alanlar karstik araziler. Türkiye'de karstik arazilerinde en yoğun olduğu alanlar arasında teke ve taşeliği dikkate almak mümkündür. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Evet, yedinci sorumuzda yine özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu verilmiş. Bunlar verildiğinde ilk olarak dediğimiz gibi rüzgarları dikkate alıyoruz. Ki buzullar özellikle yüksek dağlık alanlarda görülüyordu. Karstlaşma daha çok Akdeniz, tabii birkaç yerde yine sayılabilir. Rüzgar erozyonu dediğinde İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'yu daha çok ön plana tutuyoruz. Orojenez sonucu oluşmuş dağlar dediğinde işte Toroslar, onun dışında Kuzey Anadolu dağları, yine Ege'deki Horst Graben sistemleri gibi durumlar dikkate alınabilir. Nemli ve yağışlı olamaz çünkü Türkiye'nin en az yağış alan yerlerinden birisi İç Anadolu. O yüzden doğru cevabımız rüzgar şekilleri ya da rüzgar erozyonu olarak dikkate alınabilir. C şıkkı doğru cevabımız. sekizinci soruda hangisinin oluşumunda tektonizma etkilidir demiş. Ki Çukurova bir delta ovası. Elmalı dikkate alındığında bir karstik ova. Bunun yanında Çarşamba delta ovası, Acıpayam, yine Kestel, Elmalı, Korkuteli gibi takke kodlamasında verilen ovalarımızdı mesela. Bu da yine baktığımızda karstik bir ova ama Adapazarı Ovası Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde tektonik oluşumlu ovalardan birisidir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır.
Evet, dokuzuncu sorumuzda akarsulardan hangisi Graben Ovası üzerinde menderesler, büklümler çizerek akış gösterir demiş. Ki Türkiye'de mendereslerin en net olduğu yer Ege bölgesi. Özellikle Büyük Menderes, Küçük Menderes gibi akarsularımız da mevcut. Yine Gediz, Bakırçay gibi akarsularda bu şekilde büklümler, menderesler oluşturabiliyor. Ki menderes oluşturabilmesi için ilk şartımız eğimin azalmasıydı. Bunu da unutmuyoruz ki daha çok işte düz alanlar ve deniz seviyesine yakın alanlarda biz menderesli akarsuları ya da mendereslenmeyi daha fazla görebiliyoruz. Evet, Türkiye'de yukarıdaki kıyı tiplerinden hangileri görülmez demiş. Türkiye'de vatlı kıyılar görülmüyor. Bunlar okyanus kıyılarında. Türkiye'de Ria kıyı tipi Çanakkale, İstanbul boğazları kısmında Menteşe'de görülüyor. Fiyort, Skyr tipi kıyılar görülmüyor. Bunlar daha çok kutup kuşağında, buzulların etkili olduğu alanda. Türkiye'de Dalmaçya kıyı tipi Finike, Kaş arasında görülüyor ki bunun yanında Türkiye'de görülmeyen resifli ya da mercanlı kıyıları da söyleyebiliriz. Tekrar edersek Haliç ve Vatlı kıyılar Türkiye'de özel konumdan dolayı, özellikle de okyanusa kıyımızın olmamasından dolayı görülmeyen kıyı tipleridir. Bunun yanında fiyort, skyr ve mercanlı kıyılarda Türkiye'de matematik konumdan dolayı görülmeyen kıyı tipleri arasında yer almaktadır. Buna göre bir ve üç numara bizim için görülmeyen kıyı tiplerini oluşturuyor. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Evet, birkaç farklı yine e, ek soruda çözelim. Batı Anadolu'da akarsuların denize döküldükleri yerlerde geniş deltalar oluşturması hangisinin en güçlü kanıttır şeklinde bir soru sorulmuş. Ki bu alanlarda özellikle kıyının sığ olması, akarsuların bol miktarda alüvyon taşıması, yine burada baktığımızda dalga ve akıntıların etkisinin daha az olması gibi faktörleri aldığımız için doğru cevabımız B şıkkıdır. İşte debisinin yüksek olması, menderes çizmesi ya da kaynağıyla ağız arasında yükseltinin fazla olması gibi faktörler bunu etkilemiyor. Örneğin bu fark fazlaysa akarsu yüksekten akıyordur. Ee, işte o kısımda baktığımızda bir sebep olarak aşındırma yapıyordur. Ama sonuç değil bu. Bizden kanıt yani sonuç istemiş. O yüzden de e, özellikle bunu dikkate almak mümkün diyebiliriz. Evet. Şekilde peri bacaları verilmiş. Nevşehir, Ürgüp, Göreme en çok görüldüğü, en net görüldüğü alanlardan ama Erzurum'da, Van'da, Manisa'da, Uşak'ta, Afyon'da biz bu tür şekilleri görebiliyoruz. Ki burada özellikle hem iç kuvvet hem dış kuvvet dikkate alınmaktadır. İç kuvvet olarak volkanizma, dış kuvvet olarak sel suları ve akarsu dikkate alınır. İç kuvvet olarak volkanizmayı dikkate aldığım için volkanik kayaçları ben püskürük kayaç olarak da değerlendirebiliyorum. O yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır.
Evet, Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Bunlardan hangisi yanlıştır diyor. Yer şekillerinin engebeli ve dağlık olduğu kısmında bir özelliğimiz var. Toroslar orojenez sonucu oluşmuş. Volkanik dağlar şu an sönmüş, aktif değil. Dağlar genelde doğu batı yönünde uzanır. Kıyı kesimlerde baktığımızda platoların sayısı o kadar fazla değil. Daha çok iç bölgelerde platolar fazla olduğu için doğru cevabımız E şıkkıdır. Evet, diğer sorumuzda Türkiye'nin yüzey şekilleri göz önüne alındığında tarım alanlarının hangisinde makine kullanımının daha fazla olması beklenir? Şimdi bizim Batı Karadeniz kısmında yer şekillerinin özellikle dağlık, engebeli olduğunu biliyoruz. Bunun yanında özellikle e, baktığımızda Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde platoların dışında engebeli yerler var. Şırnak, Hakkari, işte Van'ın güney kısımları yine dağlık, engebeli. Menteşe, yine Teketaşeli kısımları dağlık, engebeli. Ama İç Anadolu genelde düz bir yer olduğu için burada doğru cevabımız üç numaralı alandır. Tabi bu soruyu çözmek için yer şekillerini bilmek gerekiyor.